Evet arkadaşlar, oğullarımı parka getirdim.
Buba, buba, buba. Buba, sen de oyna buba, buba.
Oğlum yavaş oğlum oğlum.
Oo, baba öldü.
Kaydı. Kaydıraktan güzelce kaydı oğlum.
Buba, hadi biz de kayalım. Hadi.
Bubu
Oo, baba kafamı çarptım.
Baba Hasan öldü baba.
<laughs> Buba, buba. Buba yerden ne bir şeyler çıkıyor buba.
Baba. Baba ben kurtuldum baba.
Buba. Hadi son ben kaldım buba, buba. Sıçtım galiba.
Ben de geliyorum.
Hayır, en son bendim ya.
Oo, bu neler? Baba kurtar beni baba baba. Baba. Baba kurtar beni, nereye düştüm baba? Neyse ilerleyeyim. İlerleyemiyorum. Oh kafam oh. Para ödülünü almam lazım baba. Baba her yerim koptu baba. O para ödülü benim baba. Baba para ödülü benim. Para ödülü istiyorum. Kafam çıktı kafam. Kafayla gidiyorum. Geçemiyorum. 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 Aa geçti. Hiç bok yok mu? Geri gidiyorum. Uuu, hadi vücudumu geri geçeyim. Babama her durumu anlatmam lazım.
Hemen.
Hemen buradan geçeyim baba. Baba geliyorum baba. Baba geldim baba. Kurtarın beni buradan. Neyse burada biraz sahipsizler izliyor. Oo, biraz izledikten sonra gidiyoruz. Kalsın orada. Telefon.
Sahipsizler yeni bölümüyle.
Ay sen bu diyorsun inanmıyor. Bacaklarım gitti. Puh. La çakılın. Çakılın.
Baba. Baba. Baba.
Dum.
Baba. Testereden keselim. Ne oldu oğlum?
Bize sor.
Ne oluyor? O, o oğlum beni nereye kaptırdı? Yardım edin. Yardım edin. Hasan bak senin. Kurtuldum lan. Diğerleri geberdi baba. Baba diğerleri geberdi baba. Baba diğerleri geberdi. Oğlum. Biraz bekleyin arkadaşlar. Bir saat sonra. Arıyor paramparça ettim. Ama bombalar önce patladı ya. Oğlum dur oğlum. Baby su nasıl sosyal? Oğlum Hasan, Hasan oğlum ne oluyor Hasan? Hasan oğlum bunlar bana geliyor. Hasan kurtar beni Hasan. Hasan. Hasan Allah seni belanı versin Hasan. Baba ben ne yapayım baba? Zamanımı durdurayım baba. Elimi şıklatayım zaman mı dursun şıklat. Ya ne oldu lan gerçekten zaman döndü lan. Uçuyorum. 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 Şimdi şöyle gıdı gıdı gıdı. Hemen iyi başlayasın. Oğlum ben burada ölmüşüm. Babam ölmüş artık. Ben de ölmeliyim. Yardım edin. Babam ölüyor, babam ölüyor. Babam ölüyor. Kafam çıktı. Kafa git yardım çağırmaya git kafa. Gidiyorum. Gidiyorum. Baba. Baba gel seni canlandırayım baba. Baba.
Burası. Şunun Hasan'ın Hasan'ın zortlu boğasını alıp gidelim hadi. Tutsana oğlum. Tutsana lan. Şöyle bir tane şey sen tut ya. Lan gel lan buraya. Geldim, ne oldu? Tut şunu tut. Tut şu ucundan. Hadi götürüyoruz. Geliyorum. Ben de yaşıyorum. Ama artık yaşamıyorum. Ya Hasan ne yapıyorsun burada? Asıl sen ne yapıyorsun? Biz burada ebelemece abi oynuyoruz. Tarzan Tarzan kim tar kim tarzanlanırsa o tarzanların tarzanlarına sokarım. Oyunun ismi bu. Babamı kaçırıyorlar, babamı. O de o zaman. Kim lan bizim babamızı kaçırıyor? Dede kaldım. Gideyim biraz daha yardım çağırayım. Ulan buradan nasıl geçeceğiz? Oo. Biz de ölmeden, biz de ölmeden gidelim de. Oh. İyi misin lan? Yok iyiyim abi. Silahını al. Lan silahını alsana oğlum. Ya burada ölmüşüm, sen ne diyorsun lan? Ben bu, ben bu daracık alandan nasıl geçeyim şunu ittir. Kurtuldum. İyi misin Ahmoş? Geliyorum işte, geliyorum. Yaşıyor musun lan? Yaşıyor mu oğlum? Neyse bir yaşıyor mu diye test edelim. Yaşıyor mu?
Yok yaşayamam amına koyayım.
Yaşıyor mu?
Lan yaşıyorum dedim ya.
Çek lan şunu üstümden. Dans mı ederek çıkarayım şunu. Ulan çek diyorum sana, çek. Ya ne yapayım, öldün mü belli değil. Gel dans edelim hadi hadi ama. Bak şimdi böyle yapıyorsun, anladın? Böyle yapıyorsun, ölüyorsun. Çaklop. Uuu. Ne yapıyorsun lan sen? Yapma bak ya. Az önce, az sonra bu kafamıza düşecek biliyor musun? Hadi lan oradan. Bak şimdi. Lan bir kere de şunu söylemesen. Ya. Alın bunu, ne yapıyorsanız yapın ya. Alın bunu, ne yapıyorsanız yapın. Kesin, kesilsin bu burada iki saat boyunca. Böyle aralıksız kesilsin. Ne uçuyor? Baba. Baba yardıma geldim baba. Baba dur baba. Baba duramıyorum baba. Bu kim lan? Nereden bileyim ben ya? Babamı geri verin yoksa sizin hepinizi alt ederim. Nasıl olacakmış o? Bana bunu verin be. Şimdi. Şimdi hepinizi teker teker halledelim. Hiç acıtmadı bile, ona, o ne olacak? Şimdi. Şimdi sen görürsün. Şu testere gelsin. Şimdi sen ne yapacaksın? Ha? Al sana bunu yapacağım. Yardım edin. De yapacaksın mı? Yapmazsam, yaparsam ne olur ha? Aha da bu olur.
Özürlü bağırma. Patron ben gidiyorum patron. Daha benim babama sataşmayın lan. O parkı da başınıza yıkarım lan. Abi ben sünnet oldum. Sünnet, yeni sünnet oldum, oraya vurma. Abi. Yeni sünnet oldum, oraya vurma dedim abi. Abi kanıyoruz, kanıyor abi. Abi her yeri kanaklı. Abi kanıyor. Abi kanıyor. Teşekkürler oğlum. Teşekkürler oğlum. Mehmet oğlum. Gel sana bir ödül alacağım. Nedir babacığım? Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Oğluma bir şaplak attım. Oğlum bayıldı mı ne olduysa ses vermiyor. Evet arkadaşlar, bunu abone olanlardan birine veriyorum. Zıkkımın kökü oğlunu. O yüzden gelip alabilirsiniz bunu. Ha, şunu da alabilirsiniz. Lan bu ne canavar mı oldu? Ne oldu sana? Şerefsiz yaptı. Eee? Sen de bir git lan. Lan git lan. Böcük adam. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geliyoruz. Bu salak oğullarımın hepsi gebermiş. Hepsi birden şu an kesiliyor arkadaşlar. Zamanı durdurup hepsini testerelere koyup gidebiliriz. Evet arkadaşlar, hepsini testereye koyduk ve videomuzun son noktasını yaptık. Evet arkadaşlar, abone olmayanların arka tarafından birini sokacağım. Aynı buraya.
Sokuldum ben kendime soktum göstereceğim.
Arkadan girip önden çıkıyor.
Bu motor süren ben. Bu motorum. Motorum. Vaa!
Yardım edin. Yeah.